Webtekno, Webtekno, Webtekno'nun bir videosu var. Webtekno bizi dolandırdı diye.
Webtekno'dan hep
Ne?
Yani vi video öyle. Ben demiyorum, video diyor.
Yapar.
Yani Webtekno'yu bu şöyle gibi, yani Ceren'i Ceren dolandırdığı gibi bir olay. Tuhaf.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir
Ekran verdim ben size ekip.
Evet. Evet.
dolandırıcılık videosuyla karşınızdayız. Ama arada bir fark var çünkü bu kez dolandırıcımızın adı Webtekno.
Bu arada takip eden herkese teşekkür ediyorum. Takipleri görüyorum. Çok.
Adamlar gidip adımıza bir e-ticaret sitesi açmışlar. Bayağı giriyorsunuz, Webtekno yazıyor, bilmem ne yazıyor. Hakkımızda da biz varız, her yerde biz varız. Instagram'da, YouTube'da falan reklam falan veriyor bu adamlar bayağı.
Ha, dört ay önce. Ben böyle bir site hatırlıyorum sanki ya.
Baya baya. Ve bizim adımıza insanları dolandırmaya çalışıyorlar.
Olabilir, aynen.
Bugün hem adalet önünde hem de sizin önünüzde onları kendi ağımıza düşüreceğiz. Şimdi hemen yalandan üretilmiş olan Webtekno store'umuzu bir açalım. Direkt adamlar mesela birkaç tane geçiyor ve hemen burada çıkıyorlar. Bak adamlar girişe bak bak efekt falan koymuşlar.
Oha.
Oha lan abi.
Görüyor musun? Burada bayağı bizim logomuz var. Bak Facebook'a tıkladım, Webtekno sayfası açılıyor. Instagram'a tıklıyorum, Webtekno açılıyor.
Abi sen çok tıklama da yine.
YouTube'a tıklıyorum, Webtekno açılıyor. Yani deli gibi gerçekten adamlar bizmişiz gibi takılıyorlar. Hakkımızda bir bakalım bir. Webtekno iki bin on üç yılında İzmir Bilişim tarafından <laughs> yani bayağı bizim adamlar ofisin fotoğrafını koymuşlar. Tabii vardı
Oğlum, bayağı uğraşılmış bir site bu arada. Aşırı gerçekçi
Aynen.
E, hazır alsınlar.
yani.
Ya ben güvendim şu an.
Hazır alsınlar.
Aynen.
İnternette de. Kafa topu var,
Dolandırılmaya hazırım.
Ben şu an satın alabilirim yani ihtiyacım olsa.
Burada iPhone videolarımız var, hayat kurtaran bilgilerimiz, her şeyimiz var. İletişime giriyoruz. Ben kendimle iletişime geçeceğim eğer bunları arasam. Yani bizim Koray'ın adı var, bizim proje sorumlumuz, her şeyimiz. Yani birebir isimlerimizi almışlar.
Oha ya.
Hukuk danışmanımıza
Oğlum altta şey bile var lan. Haritayı bile koymuş herifler.
Kolay kolay.
kadar. Ama zaten onunla tanışacaklar bir süre sonra. Burası kesinlikle bize ait değil.
Yaptırmışlar da unuttular mı acaba?
Yani sırf adında Webtekno olduğu için, bize güvendiğiniz için gidip bunlardan hiçbir şey almayın, sakın almayın.
Bilmiyorum ki.
Çünkü bizde hiçbir alakası yok. Zaten biz bunun yargı önünde hesabını soracağız. Bir isterseniz bunlardan bir alışveriş yapalım. Bakalım sistem nasıl işliyor. Ben bunlara on beş bin lira falan para vermek istemiyorum. Sırf bizi dolandıracaklar diye.
Yapmayın ama biz yap.
Yani Allah sizi kahretmesin, gerçekten güzel de site yapmışlar. Bir tek şu logoyu görüyorsunuz.
Evet. Logoya ne olmuş ki? Bence logo da kötü değil ki.
Logo açmış.
Gayet güzel duruyor.
Genişlemiş bir tek ama.
Ha evet, yukarı doğru patlamış biraz. Oğlum direkt P N G koyamadınız mı oraya?
Aşırı çakma bir logo yapmışlar. Ama ya biri bir aşağı adamlar çakmış bizden utanmayıp.
Bunu yapmışsınız da ona mı yapmadınız?
Hemen şimdi bunlardan bir alışveriş yapalım. Kulaklık var. Mesela notebook soğutucular var. Bu arada yani dolandırıcı olduklarını zaten biz biliyoruz çünkü biz değiliz.
Çok iyi amına koyayım değil mi?
Gidip bunlara çok bir para da kaptırmak istemiyorum.
Nitelikli dolandırıcı amına koyayım direkt.
Şöyle mesela bir Frisbee on dört santimetrelik fan notebook soğutucu. Bize yaramaz ki o. Webtekno bunları mı satıyorsun? Webtekno bitmiş gerçekten ya bu arada bunları satıyorsanız. Monopoly çöktü.
Süpürge satıyor benim.
Kendini kitlerken.
Ben bu süpürgeye çok aklım takıldı ya. Ben bu süpürgeyi istiyorum. Şimdi bir üye olma ekranı var. Hemen buraya bir üye olalım. Süpürgeyi istiyorum abi. on üç müşteri değerlendirmesi. Aa, çok kullanışlı. Yıllardır kullanıyoruz. on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Bu kaç aydır var bu site ya? Annem için aldım. Ben zaten yıllardır kullanıyorum.
Yorumda yaptırmışlar ya bir de.
Çok da memnunum. Diğer
Hepsi bot ya.
Aynen aynen.
pahalı ürünlere göre gayet
Aynen.
Aynı gün hepsi de.
Hepsi de on sekiz insan aynen.
kullanışlı.
Çekiş gücü ideal.
Aynen.
Gerçekten adamlar yorum yorum yazdırmışlar ya, şaka gibi.
Test işi yapmışlar bunlara.
Burada bakın çok ilginç bir ibare var. Tüketici Koruma Kanunu kapsamında sitemizden almış olduğunuz ürünleri otuz gün içinde koşulsuz şartsız iade edebilirsiniz.
Tüketici Koruma Kanunu'nun haberi var mı böyle bir kanundan?
Tabii ki de yok.
Kapsamında
Yok herhalde.
Yok.
sitemize almış olduğumuz ürünleri otuz gün.
Tüketici Koruma Kanunu'nda böyle bir şey yok, bunu biliyorsunuz değil mi?
Aynen yok.
Şimdi ben burada ödemeye geç dedim. Banka havalesi E F T ödemelerinde uygulanan yüzde beş indirim hakkım on yedi liraymış. Allah razı olsun. Şu an ben buraya sahte bilgilerimizi giriyorum arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidecek.
Hı.
Evet, ücretsiz gönderim varmış. Hemen bir onayla diyorum. Bakalım ne olacak. Ek notlar yok. Sevkiyat adresiyle aynı. Aynen öyle. Evet, burada şimdi ilginç yere geldik. Banka havalesiyle gönderirsem yüzde beş indirim ama bana bir havale bilgisi vermiyor.
Oha abi, adamlar dört tane seçenek koymuş oraya.
Payfix dijital cüzdan diyor. Yani burada Payfix aracılığıyla ödeyebiliyorum ama yine bana bilgi vermiyor.
Oha.
Bunun ya Payfix'e tabii ki bir alakası olmadığını biliyoruz. Bitcoin veya kripto para yöntemiyle öde diyor.
Bir şey söyleyeyim, bu adamlar zaten parayı koymuş yani çoktan.
Biz havale ödeyelim. Beyefendi bize bilgisini versin eğer verebiliyorsa.
Kesin.
Şöyle okudum, onaylıyorum dedik her zaman gibi artık neyimizi aldılarsa. Şimdi çok ilginç bir şey olacak. Bak şimdi hiçbir şey ödemedim ha. Evet, siparişim alındı şu an. Ne
Bir dakika, ödemedi mi?
Ha.
Evet.
Ne? Ne?
E, bu web site şey yapmışlar bence ya. Murat bilir.
Nasıl ya? Bakayım ben.
neyimizi aldılarsa. Şimdi çok ilginç bir şey olacak. Bak şimdi hiçbir şey
Ha şey bilgileri mi girdi? Ee, konum bilgileri mi girdi sadece, ad
Aha.
Aynen.
soyad?
Hmm.
ödemedim ha.
Ha.
Evet, siparişim alındı.
Şey, şeyi de e, T C'yi falan da numaraları da sahte numara girdi tamamen rastgele.
Neyimizi aldılarsa. Şimdi çok ilginç bir şey olacak.
Var da var.
Bak şimdi hiçbir şey ödemedim ha.
Hı. Her hafta var Yiğit.
Evet, siparişim alındı şu an.
Ölmezsek inşallah.
Neye göre alındı? Kime göre alındı? Burada da şöyle bilgi ibaresi var.
Böyle bir ödeme yöntemi çok saçma abi. Adres bilgileri giriyorsun, sipariş alınıyor. Nasıl ödüyor peki adam bunu?
Havale.
Aramıza hoş geldiniz ve artık siz de Webtekno Store ailesinin bir üyesisiniz.
Havaleyi seçti herhalde.
Çünkü YouTube'da biz bir aileyiz durumu her zaman vardır bildiğiniz gibi. Sipariş ve destek ekibimiz vermiş olduğunuz siparişin stok durumunu kontrol ettikten sonra, yani elimde var mı diye bakacakmış. Ödeme bilgileri için sizlere ulaşacaktır.
Ha. Hangi else?
Ödemenizi yapana kadar siparişiniz ödeme bekleniyor durumunda olacaktır. Ödemenizi yaptıktan sonra siparişinizin en kısa sürede kargoya verilecek falan filan. Ben bu yüzden bilinçli olarak sahip olduğumuz bir numarayı verdim.
Öpücükle.
Çünkü bizle iletişime geçeceklermiş eğer ellerinde varsa diye. Şu faturaya bakar mısınız? Adam bana sanki fatura kesiyormuş gibi gösteriyor ama bayağı adresi falan bizim ofisin adresi yani.
Oha abi, fatura kesiyorlar bir de.
Oo. Üş.
Yuh.
Uğraşılmış abi.
Bayağı uğraşılmış kanka. Bunlar paranın içinden geçmiştir ya.
Her şeyi. Çok fena.
Oo.
Ben kendi kendime hani şey var ya, böyle birbirini gösteren Spider-Man'ler var ya. Tam şu an bu durumdayız yani.
<chuckles> Aynı tam.
WhatsApp iletişim hattı varmış yedi yirmi dört. Yani mail geldi, siparişiniz alındı diye. Bilgisayarda bir türlü WhatsApp web açılmadı. Bu yüzden ben de telefondan aynı yere tıklamayı denedim ve Webtekno Store şu an önümüzde açılmış durumda. Hemen şey yazalım bir. Merhaba. Anında cevap. Sizlere nasıl yardımcı olabiliriz falan filan. Şimdi burada biraz salağa yatıyorum.
Kameram geliyor galiba onun üstüne, bir dakika. Galiba onlara dayanamam. Öyle.
Tamam mı? E, dedim ki havale için bilgi gelmedi. Ürün bana ulaştıktan sonra mı yatıracağım dedim. Yatıracağım parayı. Bu arada çevrimiçi oldu gitti. Gel lan buraya. Merhabalar efendim. Kontrol edebilmek adına
Bunu yapacaklar kendilerini açsalar da olurmuş. Evet abi, şu ana kadar açsalar gayet namuslu bir şekilde satışa başlamışlar.
Harbi.
sipariş numaranızı iletir misiniz?
İşlerdi bu arada.
Var mı benim sipariş numaram?
Çekilişimiz geçti kuzum.
Ha canım?
Çekiliş ne zaman duruyor abla dedi de çekilişi yaptık dedi.
Bitti balım o.
on dört bin dokuz yüz on dört.
Haftaya var artık.
Evet efendim doğrudur. Merdan abi
Oğlum sipariş numarası bile var. Kafayı yiyeceğim şimdi.
sen misin? Satışları videocular mı yapıyor?
Nereden yapmışlar?
Siparişiniz başarıyla işleme alınmıştır. Ödeme bekleniyor aşamasındadır. Ödemeniz gerçekleştikten sonra hazırlanıyor aşamasına geçecektir. Ondan sonra verilen siparişler sonraki iş günü. Tamam. Diğer şeylerden verilen siparişler maksimum iki üç gün içinde teslimat adresine ulaşır. Hadi lan otuz gün içinde falan filan. Ve bana banka bilgilerini atmış şu an. Göndereceğiz parasını, merak etmesin. Zaten kazandığı son para olacak büyük ihtimalle. Ve Merdan abi sen misin dememeden <laughs> YouTube içerik ekibi farklı efendim. Biz ofis ve online mağaza ekibiyiz. Bizim bir de ofis ekibimiz varmış kanka, haberimiz olmayan.
Allah Allah.
Şimdi ben kendi adımla para gönderemiyorum çünkü adımı görürlerse biz olduğumuzu anlarlar. O yüzden bizim kameraman arkadaşımız Mami'den bir üç yüz otuz bir T L elli beş kuruş rica ediyorum. Şu an Mami parayı gönderiyor arkadaşlar. Ben de tamam gönderiyorum abi, ne zaman gelir ürün dedim. Teşekkür ederim efendim. Allah. Neyse, ben bu dolandırıcılık videolarında farkındaysanız sinirleniyorum biraz arkadaşlar. Yani işin hani biraz eğlencesindeyiz tamam da. Oha! Diyor ki bugün ödeme onayı yapıldığında yarın mesai bitmeden adresinize ulaşmış olur. Yarın sabah kargoya verecek, akşam bana gelecek.
Anasını mıymış?
Akşam altı daha bir de.
Oo.
Akşam altı da yani.
Yuh yani.
Ne ara gönderdin ışınlıyorsun?
Okey benim. Ya ben, bana uygun. Bana uygun. Şimdi dekontumuzu gönderdik.
<unintelligible>
Gönderdim abi diyeyim. Webtekno'yu çok seviyoruz bu arada. Koray abiye selamlar. Kolay gelsin. Evet, adam son mesajımı gördü, kolay gelsin deyişimi de gördü <laughs> ve çıktı gitti. İnsan bir teşekkür eder hayvan. Nasıl bir kargo şirketiyle çalışıyorlar bilmiyoruz ama yarın akşama kadar elinizde olur dediler.
Hayvan.
Şimdi biz bekliyoruz bakalım. Gelse de gelmese de zaten bu iş mahkemede bitecek çünkü bizim adımızı kullanıyorlar. O yüzden şu an beklememizin tek sebebi paramızı mı alıyorlar sadece, yoksa gerçekten en azından bir ürün gönderiyorlar mı? Bunu görmek istiyoruz. Şimdi geçelim bakalım ürünümüz gelmiş mi? Evet, bir sonraki güne geçtik ve tahmin edeceğiniz üzere tabii ki kargomuz gelmedi. Bizden parayı aldılar, yarın gelir dediler ve gelmedi. Herhangi bir mesaj da gelmedi hani kargoya verilince falan bilgi gelir diye. Hiçbir şey yok elimizde. Bu arada dünkü mesajımda sonra cevap vermişler. Ee, Koray abimize selamını mutlaka ileteceğim demiş. Sağ olsun. Benim ürün gelmedi. Bu arada çevrim içiler.
Aleykümselam.
Yani herhalde bayağı alışveriş yapmaya çalışan var. Umarım bir şey kaybetmiyorsunuzdur burada. Aramayı bir deneyeyim mi acaba, nasıl olur? Sesli arama diyeyim. Bakalım açacak mı? Gelmeyecek mi ürünüm? Vallahi yazıyorum hala ama hiçbir şekilde cevap vermiyorlar.
Gelmeyecek mi? Abi, abi orada mısın? Çevirmişsin.
Hiç mi?
Siz de mi dolandırıcı oldunuz?
Siz de mi dolandırıcı?
Dedim ki siz de mi dolandırıcı oldunuz dedim. Buna bile alınmadı adam. Bir de aradım üstüne. Hatta şöyle bir üçüncü aramayı da yapalım.
Evet falan.
Ama açmıyorlar. Yani adam paramızı aldı ve Aha, aramayı reddetti.
<laughs>
En azından şu an bir tepki verdi. Bir daha arayacağım. Bir daha arayacağım. Taciz edeceğim. Cevap verene kadar taciz edeceğim. Reddet anam. Reddet anam. Bak yine reddetti.
Sonunda görüntülü arıyordum.
Yine reddetti. Cevap bir daha, bir daha ararız.
Aynen.
Problem yok. üç yüz elli lira mı almışsın sonuçta? Webtekno bitmiş gerçekten. Şuna bak. Telefonumuzu bile açmıyor. Bir de görüntülü arayalım. Belki bir tipini görürüz kayıtlar altında.
Aha görüntüler.
Mis. Ben de kendime göstereyim.
Aha, görüntülü arıyor.
Aç lan telefonu. Açsa telefonu çok iyi olmaz mı? Aç telefonu. Allah'ın aşkına aç ya. Reddetti.
Merhaba.
Spamlıyoruz arkadaşlar. Düşünsene bir açıyorum ben.
<laughs> Ananı avradını. Harbiden ha.
Aynısı çıkıyor.
Paralel evrenim.
Şey var ya, Polat Alemdar'ın var ya, alo alo.
Inception.
<laughs>
<laughs>
Alo. Telefonda kendisiyle konuşan Polat Alemdar gibi. Engelledi. Gözümün önünde engele düştüm. Abi buton gitti.
Oh be abi.
Tamam, şöyle yapalım.
Abi foton gitti.
Bir de normalden arayalım. Bakalım buradan da engel yemiş miyiz? Görüyor musun? Adam aldı parayı, engelledi bizi ya. Çalıyor, evet. Normalden çalıyor. Aç. Eski webtekno olsa dolandırıcı kendisi olur. Döner kendini dolandırır. Sonra dolandırıldığı yerden dönüp kendini mahkemeye verir. Hapis yatar, bir de çıkardı. Son bir kere daha arayalım. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bundan sonra daha çok eğleneceğiz. Hiç merak etmeyin. Te
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın.
Bıraksana.
Hizmet bedeli vergiler dahil iki lira elli kuruştur.
Tuşlayın.
Anonsu
Webtekno bitmiş. Şimdi bizim bir sonraki durağımız tabii ki avukatımızın yanı olacak. Bu adamlar hakkında şikayetçi olacağız. Çünkü hem bizi dolandırdılar, paramızı aldılar, hem de Webtekno'nun adını kullanıyorlar. Gelin bir avukatımızın yanına geçelim, bakalım neler yapabiliriz. Arkadaşlar günlerden geldik otuz bir Ağustos'a. Az önce izlediğiniz kısmı biz aslında yirmi sekiz Ağustos'ta çekmiştik. Ve biz bu aşamaları aslında sizinle birlikte videoda çekecektik. Ama şöyle bir durum oldu. Birçok insan bize mesaj attı. Sizden çok fazla mail aldık ve kişisel hesaplarımıza da mesajlar geldi. Abi dolandırılıyoruz, bu siz misiniz? Webtekno niye böyle bir şey yapıyor diye.
Çok kötü ya.
Biz de artık aksiyon almak gerektiğini düşündük. Bunu video dışında yapmak zorunda kaldık ve bu yüzden de geldik, davamızı açtık. İş tamamen artık hukuka kaldı. Biz zaten davayı açıp resmi hesaplarımızdan bizimle alakası yoktur paylaşım yaptığımız andan itibaren bu web sitesi ortadan yok oldu arkadaşlar. Eğer abi benim de başıma böyle bir şey geldi, hani Webtekno Store bana da böyle bir zarar verdi diyorsanız lütfen bunu bize şikayet et webtekno nokta com adresinden mail atın. Elinizdeki görsellerle hem bize yardımcı olmuş olursunuz hem de biz de elimizden geldiğince size yardımcı oluruz. Bu işlenen suç yasalarda nitelikli dolandırıcılık olarak geçiyor arkadaşlar ve üç ila on yıl
<laughs> Nitelikli dolandırıcı harbiden amına koyayım.
Harbiden ya.
Şaka gibi ya.
Abi çok iyi ya. <laughs> Adamların yani o kadar o kadar nitelikli ki gerçekten.
Webtekno bitmiş.